Sayın hocalarım, değerli katılımcılar, öncelikle hoş geldiniz ve sempozyum kuruluşuna ben de teşekkür ediyorum. Burada olmaktan çok memnunum. Çalışmamız, ben kendimi tanıtayım öncelikle. Ben Nurcan Coşkunuz, Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Kurumları Yönetimi Anabilim Dalı'nda doktora öğrencisiyim. Çalışmamı Sayın Doçent Doktor Elif Dikmetaş Yardan ve Doçent Doktor Türker Yardan hocam ile hazırladım. Çalışmamızın göçmen hastalar ile aile hekimliği personeli arasındaki iletişim konusunu oluşturmakta. Çalışmamızın içeriği genel bilgiler, gereç ve yöntem, bulgular, tartışma, sonuç ve öneriler şeklinde olacak. Genel bilgilere baktığımızda göç insanlık tarihinin değişmez bir unsuru olup hep daha iyi bir yer arayışı içinde olma anlayışıyla devam etmektedir. İnsanların ekonomik, sosyal, siyasal ve kültürel gibi çeşitli nedenlerden dolayı bulundukları yaşam alanlarını terk edip başka yaşam alanlarına geçmelerine göç olgusu olarak karşımıza çıkmaktadır. Çalışmamızın gereç ve yöntemi, çalışmanın amacı göçmen hastalar ile aile hekimliği personeli arasındaki iletişim durumunu ve iletişim problemlerini incelemektir. Çalışmamız bir il merkezinde ulaşılabilen aile hekimliği personeline Temmuz ve Ağustos 2015 tarihleri arasında anket aracılığı ile gerçekleştirilmiştir. Anket bir hiç katılmıyorumdan tamamen katılıyorum 5'e doğru 5'i Likert yöntemi uygulanmıştır. Toplam 48 aile hekimi personeline, yani doktor, hemşire, ebe ve diğer aile hekimliği elemanına ulaşılmıştır. Çalışmamızın bulgularına bakıldığında cinsiyet, kadın katılımcıların %70,7'si, medeni durumuna baktığımızda %89,1'i evli, yaşta 41 yaş ve altında olan kısımda 57,1 katılımcı çalışmamıza dahil olmuştur. Eğitim durumuna bakıldığında lise mezunu olanlar %8,3, ön lisans mezunu olanlar %16,7, lisans mezunu olanlar %52,1, yüksek lisans mezunu olanlar ise %22,9'dur. Mesleği aile hekimi olarak çalışmamıza katılanlar %50'sidir. Hemşire ebe %39,6'sı çalışmamızın hemşire ve ebelerden oluşmaktadır. Diğer personel ise %10,4'tür. Göçmen hastalar kurumlarına geldi mi sorusuna verdikleri cevap tamamı evet olarak cevaplamışlardır. Göçmen hastalarla iletişim problemi yaşıyor musunuz sorumuza %97,9'u, yani neredeyse tamamı iletişim problemlerinin olduğunu söylemişlerdir.
Çalışmamızın diğer tablosu ise göçmen hasta ve aile hekimliği personeli arasındaki iletişim durumu. Burada göçmen hastalarla yeterince iletişim kurma durumuna baktığımızda 2,31 ortalamasıyla karşımıza çıkmakta ve neredeyse iletişim kuramadıklarını söylemektedirler. 3,11 ortalamayla göçmen hasta ve yakınlarının iletişim kurarken olumsuzluklarla karşılaştıklarını düşünmekte çalışanlar. Yine anketimizin diğer sorularına baktığımızda çalışanlar göçmen hasta yakınlarıyla iletişim kurma zorunda kalmamızı, işimizi yapmamızı geciktirdiğini düşünüyorum sorusuna 3,78 ortalamayla işlerini geciktirdiklerini düşünmektedirler. Diğer tablomuza baktığımızda devam şeklinde bu iletişim probleminin yönetimin bu iletişim problemi için etkili çözümler üretmediklerini düşünmektedirler. Aynı zamanda 2,74 ortalamayla sağlık kurumunda uygulanan sağlık iletişiminin yeterli olmadığını personeller düşünmektedirler. Çalışmamızın tartışmasına baktığımızda Yeşilyurt Gündüz'ün Almanya'da yaptığı çalışmada iletişim kurmakta sorun yaşayan göçmenlerin sağlık hizmetinden yararlanma önünde bir engel olduğunu ve göçmenler sağlık hizmetinin sunucuların tarafından sıklıkla problemli hastalar olarak ifade edilmiştir. Böylece burada bir ayrımcılık söz konusu olmaktadır. Song, Song ve Yoem'in yaptığı çalışmada ise göçmenlerin temel sağlık hizmetlerinden yeterince yararlanamadıklarını ve sonuçta önlenebilir sağlık riskleriyle karşılaşmalarına yol açtığı ve sağlık hizmetlerinin yetersizliğinin yanı sıra sağlık güvencesine sahip olmama, ekonomik koşullar, yerel hizmetlerin gereksinimlere karşılık vermemesi, ekonomik sebepler, ulaşım, yasalar, dil engeli gibi nedenlerden dolayı göçmenlerin sağlık hizmetlerinden yeterince yararlanamadığını ifade etmişlerdir. Karadağ ve Altıntaş'ın yapmış olduğu çalışmada ise dil ve iletişim sorunları, kültürel farklılıkların olması yine iletişim sorunları arasında yer almaktadır. İldamı Çalık, Kavlak ve Sevil tarafından göçmenlerin dil engeliyle kendilerini ifade etmek zorunda olduklarını, anlaşamamakta güçlük çektiklerini, yanlış anlama gibi birçok nedenle yeterli ve kaliteli sağlık hizmetinden faydalanamadıklarını düşünmektedirler. Çalışmamızın sonucunda ise göçmen hastalarla aile hekimi personeli arasındaki iletişim problemleri yaşanmaktadır.
Bu konuda bazen internet üzerinden arama motorları aracılığıyla dil bilen tercümanlarla, sözlük ve el yüz işaretleri ile çözüm bulmaya çalışmaktadırlar. Yaşanan iletişim probleminin giderilmesi, göçmen hastaların her ilde takibini kolaylaştırmak ve veri kaydını tutabilmek için göçmen hastaların sağlık personeliyle rahatlıkla iletişim sağlayabileceği, dil bilen sağlık personelinin olduğu her il ve ilçede aile hekimliği merkezinin seçilmesi önerisinde bulunmaktayız. Göçmen hastaların birinci basamak tedavileri bu merkezlerde gerçekleştirilmeli, hasta takipleri kolaylaştırılmalı, sağlık personeli ve göçmen hastalar arasında rahat iletişim sağlanması olduğunu düşünmekteyiz. Teşekkür ediyorum.